Evet arkadaşlar, şimdi Zeynep'in boyama kitabını boyuyoruz. Prensesin önce saçlarını boyuyoruz. Prensesin saçları siyah oluyor. Saçları bitmek üzere. Şimdi tacını boyuyoruz. Tacı da çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi elbisesi boyanıyor. Yeşil bir elbisesi olacak. Kuru kalemleri tercih ettik boyada arkadaşlar. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Acaba alt eteğini hangi renk yapsak ki? Tüm renkler çok güzel. Onu da pembe yapalım.
Öyle.
Eteği de bitmek üzere arkadaşlar. Çok güzel oluyor elbisesi. Siyah saçlar çok yakıştı prensese. Değil mi anneciğim? Şimdi boyamamıza devam.
Kurdalesini de mavi yapıyoruz arkadaşlar. Resmimiz bitmek üzere. Yüzünü ten rengi yapacağız. Nasıl olmuş arkadaşlar boyamamız? Yorumlara yazın, güzel olmuş mu? Rujunu da tamamladık. Acaba eksik bir yer var mı? Bakalım bakalım. Boyanması gereken yer. Evet arkadaşlar, boyamamız bitti. Bu şekilde çok güzel bir boyama çıktı ortaya. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün Hasan Ali ile tüm mavi olan rengi yiyecekleri almaya geldik değil mi?
Evet. Mavi.
Zeynep hadi kardeşine yardımcı ol.
Mavi.
Mavi olan yiyecekleri alıyoruz. Dışı mavi olan.
Mavi mavi.
Evet, Zeynep mavileri veriyor. Hasan Ali arabamıza koyuyor.
Aa!
Bak bakalım. Otur sen otur anneciğim.
Anne sürsene be.
Ablan getiriyor bak mavileri.
Gel ben biraz mavi.
Ablası arkadan sen sürsene.
Tamam. Mavili olan yerlere.
Bak mavili bir şey. Mavi ne olabilir acaba? Gelin.
Mavi çizgi. Mavi mavi.
Mavi cipse bakalım mı anneciğim? Onu da koy arabamıza.
Mavi cipsi.
Evet Zeynep koş, mavi cipsi de al gel. Geç bakalım, geç geç geç.
Boyu yetmez.
Alabilir Zeynep. Geç bakalım Zeynep. Arabamızı bırak al.
Ama ben şu cipsi seviyorum.
Zeynep hangi maviyi alacağız? Bak bakalım. Evet. Mavi cipsimizi aldık. Gelin bakalım, arabayı bana doğru getir kızım. Gel anneciğim gel. Zeynep, Hasan Ali yavaş annem. Diğer cipsleri dökme. Gel. Gel gel gel. Başka mavi gelin.
Mavi bir şey buldum. <laughs> Şunu.
O olmaz, o size göre değil. Abur cuburları seçiyoruz.
Mavi mavi.
Bakın bakın bakın, maviler burada.
Mavi mavi. Ben sana bütün mavileri götürebilirim.
Mavi, mavi şemsiye.
Evet.
Mavi çikolata.
Sadece mavi olacak dışı. Ben onu kabul ediyorum. Başka renk kabul etmiyorum anneciğim.
Anne, mavi.
Evet. Zeynep veriyor. Hasan Ali arabasına tüm mavileri dolduruyor.
Mavi. Anne.
Başka yukarıda da varmış mavi. Al bakalım.
Dolduruyor.
Evet, tüm mavi yiyecekleri aldık. Hadi arkadaşlarınıza bay bay yap Zeynep.
Bye bye.
Bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Unutmayın. Söyleyeyim mi?
Merhaba arkadaşlar. Biz kırtasiyeye geldik. Zeynep'le Hasan Ali'ye kinetik kum alıyoruz.
Anne, bu pembe, bu mor, bu sarı, beyaz, bu da siyah, bu yeşil, bu turuncu, bu mavi, bu da kırmızı.
Evet, kinetik kumun resmini göster arkadaşlarına Hasan Ali. Resmini anneciğim. Hasan Ali bunu seçti arkadaşlar. Hasan Ali yukarıdaki dünyalara baksana annem.
Onlar
Zeynep dünyaları gördün mü bak. Yukarıda büyük, küçük. Zeynep sen hangi kinetik kumu aldın göster bir.
o, hayır, o, o spor yapmak için.
Seninki de çok güzelmiş anneciğim. Gelin başka şeylere de bakalım.
Ay oynuyor.
Zeynep kalemin yoktu ya. Gel anneciğim. Gel hadi. Gel. Hadi hangi renk kalemleri istiyorsun? Geç anneciğim.
Nerede?
İleride kalemler.
Ben seçeceğim.
Hadi kalem de al kendine.
Anne.
Evet, popit çantalar da varmış Zeynep.
Burada kalem buldum.
Orada ne varmış anneciğim? O da mı popit gibi?
Kalem buldum anne.
Sen hangi kalemden istiyorsun anneciğim? Aa, fosforlu kalemler de varmış.
Etiketler var.
Efendim anneciğim?
Güzel şeyler var.
Aa, sizin boru oyuncaklarınızdan da varmış.
Evet.
Gelin bakalım.
Bilezik yapımları.
Zeynep burada bir sürü çanta da varmış. Hasan Ali sana çanta da alalım mı? Kalemlik de çanta.
Anne sen şuna bakmadın ben.
Aa, bir sürü kırtasiye malzemesi.
Anne versene.
Anne bunlardan alsak bir sürü.
Evet kızım, birinci sınıfa başladın ya, hep bunlar işine yarar. Hasan Ali'ye şu arabalı çantayı alsak, sana da el salı.
Ne?
O neymiş anneciğim? Evet arkadaşlar, biz kırtasiye ihtiyaçlarımızı alıyoruz. Zeynep'le geziyoruz ne eksiğimiz varsa.
Oh my god.
O neymiş anneciğim?
Bak anne şimdi şey yapacağım. Bak bunu böyle getireceğim.
Yeri...
Yüz olacak. Bir de bundan da var.
Evet hadi arkadaşlarınıza bay bay yapın bakalım.
Bye bye.
Bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Anne, çok uykum geldi. Biraz uyuyayım mı?
Tamam annem. Sen uyu, ben mutfağa gidiyorum.
Anne, anne, anne. Anne, anne. Kolumu bir şey ısırdı. Anne.
Zeynep beni çağırıyor, bir bakayım. Efendim kızım.
Kolumu bir şey ısırdı.
Kolunu bir şey mi ısırdı?
Evet.
Bakayım. Aa, ne ısırdı anneciğim?
Bilmiyorum.
Bakayım. Aa, anneciğim senin kolunu bir şey ısırmış. Acaba ne ısırdı? Kızım kolunu kim ısırdı?
Bilmiyorum.
Abi ses geliyor. Bu ses de ne? Ay, kapıda bir şey var. Sen de kimsin?
Vampir.
Aa, kızımın kolunu ısıran sen misin? Bırak kızımın kolunu. Aa, bırak kızımı. Bırak kızımı bırak. Kızımı bırakır mısın? Kızımı bırak. Kızım kaç. Kaç kızım kaç. Kaç anneciğim kaç. Zeynep kaç anneciğim kaç. Seni salona kaçmalıyız. Aa, peşimizde geliyor anneciğim. Zeynep, Zeynep ne yap biliyor musun anneciğim? Koltuğun üstüne çık, seni yakalayamasın. Şimdi ben onu göndereceğim, tamam mı? Zeynep anneciğim o gidecek, tamam mı? Şimdi dur ben onu dışarı çıkaracağım. Tamam anneciğim. Hadi sen git. Artık gider misin? Hadi git git git. Gitti. Tamam anneciğim. Kurtulduk ondan.